Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Bus Simulator on sekizdeyiz.
Steineck West.
Bilgisayarımla ilgili küçük bir problemim vardı. Bunu değiştirdik. Bu sorunu çözdük. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. İyi miyiz kaptan? Evet iyiyiz. Sorun yok arkadaşlar. Mercedes Citaro aracımızdayız bugün. Şöyle göstereyim size de. Şöyle arabanın götünü de göstereyim. Buyurun götü. Bunlar bindi ama.
Oh no, I forgot it.
Oha ya. Dakika bir gol bir.
Here you go.
Where is it? Sure.
Ya ablacığım iki dakika aşağı indik yemin ederim. Resmi dolandırıcısınız siz ya. Abi bir yol verin. Trafik karışık. Biz şuradan bir yırtalım.
Next stop, Steineck Chapel.
Bilgisayara bir format attık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Bir sinirlendim, Steam'i kaldırdım. Steam'i kaldırınca oyunlar gitti. Bir C klasöründeki yedekleri D'ye taşıdık. C'dekiler ana C'dekiler birbirine girdi falan filan derken arkadaşlar
His birthday party yesterday. Should have stayed.
böyle bir sorunlar çoğaldı gitti. En sonunda komple bilgisayarı formatladım. Hadi dedim kardeşim sen sağ ben selamet. Bu şekilde durumu bir nebze olsa çözmeye çalıştım.
Next stop, Steineck Chapel.
Buyurun abicim.
I need a ticket.
Hemen ticket sana, para veren altın bulsun. Günlük deneyimli bir buyurun. Abi bütün ne oluyor lan? Salaklaştı bir an.
Thanks.
Kaybol. Tabi bu da böyle direksiyona gelmeden görmüyor. Bunu unuttuk. Dayın ne sol çekti bize be.
Next stop, Reichiger Grange.
Evet arkadaşlar.
Oh, there's a ladybug on my knee.
Hep ben anlatacak değilim. Birazcık da siz anlatın bakalım yorumlarda. Ne var ne yok. Nasılsınız? İyi misiniz? Var mı istediğiniz bir oyun? Var mı önerdiğiniz bir oyun?
Next stop, Reishuger Grange.
Öneri ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Güle güle canım, güle güle.
May I have a ticket, please?
Goodbye. It's such a
Öğrenci hemen günlük öğrenci bir tane,
Thank you.
I need a few tickets, please.
günlük düzenli iki tane. Buyur abicim. Hemen yedi altmış. Buyur canım.
A ticket, please. After five thousand episodes, Winter of Passion is still going strong.
Ulan daha var mıydı? iki seksen para üstü.
Thanks.
Sun thanks. Ulan gene unuttum ya.
Is Professor Hurling Stop, High Road.
Bu oyunun yağmurlu havasını arkadaşlar çok sevdiniz. Bir sonraki videoda yağmurlu hava gelsin mi ister misiniz? Onu da belirtin. Aha. Tamam abi aç artık.
Red means stop.
Ulan tren bariyer açıldı, sıçarım kırmızı ışına şimdi ya. Tren öbür şehre vardı. Bariyer yeni açılıyor. Ulan ben bir de Türkiye'deki hemzemin geçitleri laf söylüyorum ha. Buradakiler daha bok. Ekmeğimizin peşindeyiz arkadaşlar her zaman gibi. Tüm derdimiz körüklü bir otobüs alabilmek. Bayağı bir para biriktirdik ama o kadar büyük bir şirket olduk. Banka hala daha bize şey vermiyor. Kredi vermiyor. Ben bugüne kadar hep kredilerimi gününde de ödedim. Dedik otobüs alalım. Bankanın müdürü veremeyiz dedi kardeşim kredi.
Abi ne yapıyorsun yeşilde? Yürüsene. Oğlum ruh hastası lan bu.
I'd never have guessed that Christina and Hans were related.
Yeah, me neither.
Adam yeşilde dur diyor lan. Buyur, o yeşilde durur. Bu gelmiş durağı kapatmış.
Next stop, High Road.
Evet. Engelli rampasına ihtiyacımız var. Açılıyor mu? Açıldı. Abimize yardımcı olalım.
It's way too
İktireyim abi. Şöyle he. Abi yerle şöyle. Biletin var mı abi? Eyvallah cigerim.
Here's the ticket.
Senin biletin var mı? Varmış.
Oh, no.
Teyzem bilet.
I of course.
Ayıp ya.
Of course. Here you go.
Çöp möp atan var mı lan? Gelmişken buraya bir bakalım. Bak ben binince geçti.
Oh, no, I, I lost it. Of course.
Yemin ederim çok büyük dolandırıcısınız siz.
Hold on. Here.
Bak kadın burada ne güzel bekliyor.
Here you go. Thanks.
Bu oyunun niye kapanmıyor lan? Lan gene yanlış düğmeye basmışım. Bunların müşterileri dolandırıcı arkadaşlar. Ben bunu anladım yalnız.
Whisper Way.
Hani kimse bana yalancı falan demesin. Gördünüz. İki dakika arkamızı döndük. Şimdi arka tarafa gelip ananı laciverte boyadım. Kim ulan o? Beyefendi müziği kapatır mısınız?
My bad. I'll turn it down.
Buradan kafayı şimdi bir koyacağım böyle. Ama işte müşteri. Belediye otobüsü. Abi bir şey diyemiyorum ki. Ne diyeyim ya? Ayıp, kaç yaşına gelmiş? Çıkanı vururum.
Oh, I had such a wonderful day at the Lido.
Ayıp ya. Çok ciddiyim, ayıp yani. Eşek kadar adam. İnecek var mı? Yok.
Stop, Whisper Way.
Oo ne kadar güzel lan, binecek de yok. Böyle niye ileriden dönüp geliyorum ben buraya? Bu güzergah hangi gerizekalı çizmiş lan böyle? Çıkmayın.
Yalnız bu arabanın grafikleri falan da yaban atılacak bir...
Did you catch the concert last night at the old sawmill?
Oğlum.
They brought the house down.
Benim buradan girmem gerekmiyor muydu ya? Burada bir terslik var. Evet, şimdi bana bak durağı kaçırın diyecek bu gerizekalı. Ağzına sıçacağım ondan sonra. Dur bakayım nereye gidiyoruz, merak ettim. Heh, bok gibi oldu şimdi. Açın lan yolu. Çok yaşa. O nasıl bir hapşurmaydı lan öyle? Şu oyunda en kötü bir şey varsa yayaya çarpmak yani, başka bir şey değil. Hadi abi, hadi abi. Oğlum biz mi ana yoldayız, bunlar mı tali yolda? Zaten yol karıştı.
What do you think about heading to the beach tomorrow?
Gittiğimiz yol da yol değil.
I'm off work at four o'clock.
That sounds like a nice idea. I'll have to see if I still fit into my swimsuit.
Şimdi bak kafayı buradan kurtarırsam var ya, soldan bir çıkacağım, direkt önlerine kıracağım. Az kaldı, geliyorlar bana. Hadi abiciğim hadi. Bu durak burada. Bence. Evet, gördünüz mü?
I need help getting off.
Engelli kardeşimiz inecekmiş. Engelli kardeşimiz inmesi için
Yeah, with some strange dialogue just to fill the silence.
ne oldu lan?
Parking to perfection.
Evet arkadaşlar. Kafa yedi. Bir saniye beyefendi. Şimdi tamam.
I need a...
Engelli kardeşimize yardımcı olalım. Buyurun. Buyurun. Heh. Tamamdır. Hoş geldiniz.
Ugh. It's way too hot outside.
O üç tane. Severiz.
Thanks.
üç kırk teşekkür ederim dayıcım.
I need a ticket.
Ticket. Buyur teyzeciğim, al sana ticket. Abla bozuk yok muydu ya? Ne böyle?
Thank you.
Sana da thank you canım. Lan ana. Engel rampasını kapatıp el frenimizi indirdikten sonra gaza basmak ile birlikte ilerleyebiliyoruz arkadaşlar. Durağı bulacağız diye tavaf ettik burayı.
Next stop, Doctor Julius Rachner Street.
Ben sizi bekleyemem, geçerim. Benim büyük büyük babam da eski hızlı geçicilerdenmiş arkadaşlar.
I didn't expect the theories to be true, but Christina is an amputee.
Bir şey olmadı ya. Bir tur fazla atmış olduk. Sorun yok. Abi. Ne olursunuz yürüyün be. Heh. Yani öndeki dayı yürüme niyetin yok mu? Abi bunun biri yürüse öteki fren basıyor. Tövbe yarabbim ya.
Feels like we partied the whole night through at the old sawmill.
Ne olursun. Heh.
I am so tired.
Ulan o köy yollarında sürmeye alışmışım. Şehir içinde dur kalk yapınca zor geldi.
Next stop, Doctor Julius Rachner Street.
Omsi'de bile kullanması daha rahat.
Parking to perfection.
Güle güle, güle güle.
A ticket, please.
Abi sen orayı niye bir dönüp geldin ya? Haftalık düzenli bir. Ana.
Thanks.
Bıktığım bir şey varsa bunların şu bozuk para olayı. Abi için bir adamda bozuk para olmaz ya.
Next stop, Main Station. Last stop. Please leave the bus.
Biz niye hiç kapak fotoğrafı almadık? Sen bir arabayı düzelt bakayım. Bu da böyle güzel olmuyor. Neyse. Biz binelim geriye. Bak görüyor musun? Bak bak bak. Bak nasıl kalkıyor araba. Hop kalktı bak. Abi Mercedes yapmış. Anam yeşil yanıyor. Şimdi daha kırmızı yanacak. Bırak lan artık durak freni benim peşime. Bırakamaz lan el freni. Ulan yemin ediyorum var ya.
My weekly ticket expired.
Bir çekilin kardeşim şu duraktan be.
Stop. Main station. Last stop.
Sizin var ya ben.
Please leave the bus.
Otobüs durağı burası, otobüs.
Wow, perfect parking.
Ya ben bıktım ya bu çöp atma işinden. Yolcu da bitti. Lan bir gidin evinize, ben sizden bıktım ya. Var mı lan başka çöp möp? Evet arkadaşlar. Bu arada bu videomuzun sonuna geldik. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Başka ne diyeceğim? Başka ne demek istiyorsunuz? Size ne de, ne diyebilirim? Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka istediğiniz oyunlar varsa, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa böyle simülasyon oyunu seve seve Steam'den satın alır oynarız. Crack'te oyunu oynamıyorum biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.